Sevgili seyirciler, Silifke'deyiz, Göksu Deltası'ndayız. Ali abiyle birlikteyiz. Ne yapıyoruz burada? Bizim burada e, bu suyun içinde ne işimiz var? Mavi yengeç avlıyoruz. Bu arada altım bataklık. Teşekkür ederim Ali abi. E, altımızda mavi yengeçler var. Şu anda ayaklarıma çarpıyorlar ama tabii e, bu kıyafeti giyince sana zarar vermiyorlar diye biliyorum. E, herhangi bir zarar olur mu bize?
Olmaz. E, elini sırtınmazsan
Olmaz. E o zaman bismillah diyelim, çıkaralım.
ya Allah.
Ya Allah.
Sen şimdi acemisin. Ben, benim, benim, benim yanıma gel.
Ben acemiyim, sokmayayım mı? Tamam, senin yanına geleceğim.
Bu tarafa gel.
Gelemiyorum Ali abi. Tamam, geldim.
Elini şöyle sokuyorsun çamurun içinde. Yatmıştır sıcakta.
Ali abi yapışırsa elime?
Gel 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 yaklaş. Yapışmaz yapışmaz.
Yapışmaz mı elime?
Yok.
Nerede?
Al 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 al.
Anam.
Eldiven var.
Sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi bu yapıştı elime. Sevgili seyirciler, mavi yengeç. İlk mavi yengecimizi çıkarttık. İkincisi de geldi. Kardeşini de tuttuk. Ee, şimdi bu elimde gördüğünüz yengeç dünyaca ünlü, dünyaca meşhur bir yengeç. Özelliği de nereden geliyor? Mavi olmasından geliyor. Bir de tadı çok özel bir tat, çok lezzetli bir tadı var. Ee, bu Japonya'da, Çin'de oldukça fazla bulunuyor ama Türkiye'de sadece Mersin'de, hatta Muğla ile Mersin arasında çıkıyor diyebiliriz. Mavi yengeçler. Şimdi Ali abi, bunların e, elimizi kapma gibi, e, yırtma gibi, delme gibi bir özelliği var mı?
Var tabii.
Var.
yirmi beş kiloyu kaldırır.
yirmi beş kiloyu kaldırıyor efendim mavi yengeç. Yani elimizi kaptırsak kolumuzu kurtaramayız herhalde diye düşünüyorum. Maşallah maşallah. Bunların boyutları hep böyle midir? Ali abi, boy boy değişir.
Boy boy değişir ya. Mesela bunlar erkek. Bu ağzı kırmızı olan, sandığı da büyük olan dişi.
Ağzı kırmızı olan dişi. Şöyle gösterelim mi onu? Allah. Tamam.
Bak.
Alayım, nereden tutayım?
Bu, bu biraz hırçın.
Buradan mı tutayım?
Şöyle şuradan tut.
Şuradan tutayım. Sevgili seyirciler, evet şu anda gördüğünüz gibi bakın elimi nasıl kaptı bakın.
Isırsa eldiven var.
Hemen göstermek istiyorum tabii şu an bulunduğumuz yer bataklık olduğu için zorlana zorlana geliyoruz ama şöyle görün bakın parmağımı nasıl kaptı. Elimde koruyucu eldiven olmasa şu anda bu parmak gitmişti. Allah muhafaza, dört parmakla devam ediyordum görevime. Şimdi e, gördüğünüz gibi bu dişisi, yani kırmızı uçlu olanı dişisi, bir de e, diğerleri de herhalde hepsi mavi değil mi erkeklerin?
Mavi. Evet. Mavi.
Erkeği de bir gösterelim mi?
Tabii.
Sevgili seyirciler, şimdi erkeği geliyor.
Bu erkek.
Maşallah tam erkek. Nereden tutuyoruz?
Tut buradan tut öyle tut.
Buradan mı? Tamam. Tutuyoruz buralardan. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın.
Evet, şu an elimde gördüğünüz erkeği efendim. Maşallah ne kadar heybetli değil mi? Tam bir erkek. Yani bununla harmandalı da oynayabiliriz. Türkü de çığırabiliriz. Maşallah su katılmamış bir erkek var elimizde şu anda. Mavi yengeç. Yengeç Mersin'e geldik. Yengeç avlayalım dedik. Ali abiyle tanıştık. Ali abi de bu işletmeyi işletiyor. Yıllardır. Kaç yıl oldu?
otuz beş.
otuz beş yıl. Bakar mısınız? otuz beş yıl bir fiil mavi yengeç işinde. Doğru mudur?
Mavi yengeç balık. Tabii.
Özelliği nedir? Yani hangi denizlerde yaşıyor bu?
Genelde tatlı suyla deniz suyunun arasındaki karışımda olur.
Burası önemli. Sevgili seyirciler, işte bu gördüğünüz mavi yengeçler tatlı suyla tuzlu sunun karışımının olduğu bölgelerde yaşıyor. Yani bu bölge neresi şu anda Mersin'de?
Delta. Göksu Deltası.
Delta. Evet, Delta mevkiinde bunlardan görebilirsiniz.
Göksu Deltası'na bağlı olan her yerde, kanallarda, göllerde, her tarafta bu yengeci bulabilirsin.
Hı hı. Her yerde bulabilirsin.
Her yerde bulabilirsin.
Şu an elimde gördüğünüz mavi yengeci, dünyaca ünlü mavi yengeci e, seven sadece insanlar değil, bizler değil. Bir de seven canlı türü var. Nedir efendim?
Kareta, karet.
Karetta karetta. Karetta karettalar bunu çok seviyor efendim. Sırf bunu yemek için kaç mil öteden geliyorlar. Sırf bunu yemek için göstereyim hemen. Ne kadar tatlı, sevimli bir yüzü var değil mi? Bakar mısınız? Cıvıl cıvıl yerler onu bak. Şimdi böyle kulağıma sokacağım ama tabii sokamıyorum çünkü o beni kapabilir her an. Onunla bakışıyoruz. Uzaktan bakışıyoruz. Şirin şirin. Nasılsın? Sağ ol, ben de iyiyim. Şöyle göstermek istiyorum hemen ellerini, tabii bana müsaade ederse. Kıskaçlara bakar mısınız? Bakın her kıskacın içinde de dişleri var. Dişlere bakın efendim. Dişlere bakın. Maşallah nasıl bir diştir bu. Tabii hemen şöyle tersini çevirelim. Tersini çevirelim efendim, makas gibi. Yani bakar mısınız? Allah muhafaza elinizi kaptırsanız gitti. Yakaladığımız mavi yengeçleri şimdi Ali abinin mekanına getiriyoruz. Nehirden getirilen mavi yengeçler pişene kadar burada misafir ediliyor. Sevgili seyirciler, az önce yengeçleri avladık. Mavi yengeçleri avladık. Dünyaca ünlü yengeçlerdi bunlar. Tabii Japonya'da yemeğe kalksanız belki yüz dolar, belki iki yüz elli dolar. Belki Meksika'ya gitseniz daha da artıyor fiyat. Bodrum'a gelseniz bile elli T L'den aşağı bulamazsınız diyor Ali abimiz. Fakat Ali abinin mekanına geldiğimiz zaman birazdan göstereceğim şu tencerenin içinde muhteşem bir leziz yemek var. Bunu yedi liraya yiyorsunuz efendim. Evet, yanlış duymadınız. yedi liraya Ali abinin mekanına uğrayın, yiyin gidin. Şimdi yanımda misafirlerim var. Ali abinin yeğeni var, Kıvanç. Hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sen de heyecanlı mısın? Ya sen alıştın herhalde. Doğrudur. Peki. Şimdi e, bir de Mahmut abimiz var. Mahmut abimiz buranın müdavimlerinden. Abicim seni tanıyalım istersen.
Mahmut ismim. Ee, sürekli geliriz Ali abimizin yanına. Yengecini yeriz. Her hafta sonları genelde geliriz buraya.
Bağımlılık mı yapıyor bu yengeç?
Bir alışkanlık yapıyor sürekli. Lezzetli yani. Güzel.
Ali abi ne diyorsun?
Doğru diyor.
Doğru diyor. Alışkanlık yapıyor yani. Öyle bir şeyi var. Şimdi efendim daha fazla meraklandırmadan ben tencerenin kapağını açayım. Sevgili seyirciler görüyorsunuz değil mi? İşte az önceki o mavi yengeçler ne hale gelmiş şu anda. Bunları nasıl yaptık Ali abi?
Temizledik, pişirdik.
Temizledik, pişirdik. Bu kadar mıydı Ali abi? Peki kapatıyoruz gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Ali...
Yo, <laughs> bunu o kadar emek çektikten sonra bunu bırakır gider miyiz ya?
Hah! Hah! Eyvah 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 eyvah. Tabi buradan sesleri duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama çıtır çıtır katır kutur sesler geliyor. Tabi az önce parmağıma da yapışmıştı izlediyseniz. Tabi e, Ali abi bunları hazırlarken ben de biraz bahsetmek istiyorum. E, burada öyle güzel bir koku var ki efendim, tencereyi açtığımızdan itibaren buram buram burnumuza geliyor bu koku. Burada kaşıklar görüyoruz. Bu kaşıklar e, ne anlama geliyor? Ya burada kaşıkla yenecek ne var diyorsunuz? Evet, kaşıkla yenecek hiçbir şey yok ama kaşığı başka bir şey için kullanıyorlarmış. Ali abi şimdi birazdan onu gösterecek. Buyurun.
Önce ben başlayayım bir. Hadi Hakan, haydi haydi haydi. Bak, bunu bitirme bize kalmaz.
Haydi.
Devam.
Sanki yaşıyor Ali abi bunlar.
Devam, devam, devam.
Sanki kapacak gibi hala. Sevgili seyirciler bakar mısınız? Yani e, bunu evet e, alışan insanlar tabii e, hapur hapur götürüyor. Fakat e, ben şöyle göstermek istiyorum izniniz olursa. Dişlere bakın efendim. Yani bunu yerken bile korkuyorsunuz. E, ben de korkuyorum. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. E, hatta e, ben müsaadeni isteyeceğim ama gerçekten korktuğum için ben tatmayayım.
Bir tanesini verin.
E, siz tadın. Ben sizden lezzetini alayım.
Ben yiyorum. Ben yiyorum zaten.
Mahmut abicim hemen at ağzına. Gördünüz, gördünüz, gördünüz işte gördünüz. Mahmut abi lezzeti nasıl söyler misin?
Çok güzel. Süper.
Müthiş bir lezzetim var.
Pişman olacağız.
Biraz anlatır mısın bize?
Yaşamak lazım.
Yaşamak lazım.
Kesinlikle.
Yani bu balık eti gibi mi yoksa bir kuzu gibi mi?
Çok farklı. Çok farklı.
Ya daha önce yediğimiz hiçbir ete benzemiyor mu?
Yok yok kesinlikle.
Şimdi ben şunu soracağım. Ali abiye de soru soracağım ama Ali abi maşallah götürüyor. Ali abi bunun sosu çok özel bir sos. Bunu nasıl hazırladın? Tarifini vermemiz mümkün mü? Özel mi diyorsun yoksa?
Tamam. Yok hayır, hayır.
Verebilir misin?
Limon, tuz, biber.
Sevgili seyirciler duydunuz. Limon, tuz ve biber. Ama daha önce hiç denemediğim bir karışımdı. Bundan sonra mutlaka e, böyle bir şey yerseniz eğer, şöyle göstereyim. E, bir yengeç yediğiniz zaman limon, tuz ve biberle hazırlanan bu karışımı yapıyorsunuz ve üzerine bandırıyorsunuz. Bandır abi bana ver. Bandır abi.
Şimdi bunu bandırıyoruz değil mi abi?
Evet.
Bunu alıyoruz. Şöyle gösterelim hemen. Bandırıyoruz efendim. Bandırıyorsunuz, bandırıyorsunuz. Ali abi.
Ben kendim yerim. Ben sen ye.
Ali abi. Ali abi aç. <laughs> İşte bu. İşte bu. Şimdi ben de denemek istiyorum huzurlarınızda. Evet efendim. Buraya geldim. Yengeç de kıracağım. Yengeci tuttum. Avladım. Pişirdik birlikte. Şimdi de kıracağım. Kıramadım. Deniyorum tekrar. Yılmadım. Kaşıklarla zor kırılan kabukların altından müdavimlerinin bayıldığı lezzetiyle yengeç eti çıkıyor. Görünüşü balığı andırsa da tadın balık gibi olmadığı kesin. Sevgili seyirciler, böyle güzel bir lezzetin tadına bakmak istiyorsanız üstelik bu güzel sosuyla birlikte Taşucu'na Ali abinin mekanına geliyorsunuz. Taşucu'na geldiğiniz zaman kime sorarsanız sorun meşhur Ali abinin yerini gösterecektir size. Ee, Kıvanç kardeşim çok teşekkür ederim her şey için. Abicim çok memnun oldum tanıştığıma. Sen zaten müdavimsin. Afiyet olsun diyelim o zaman. Sofrasına misafir olduğum Ali abinin yengeçlerinden tadamasam da hoş sohbetinden nasibimi alıyorum. Deniz ürünlerini seven herkesin uğramaktan büyük keyif alacağı bu mekanı, güzel manzarayı ve masmavi yengeçleri ardımda bırakıp yeniden yollara düşüyorum.